Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi kapış kapış gidiyor. Vay be. Ondan sonra şimdi burada acilen giriyorsunuz. Ticaret bölümünde ticaret overlays all var. Burada corn hariç her şeyi iptal edin arkadaşlar. Uranyum ve lux good denilen şeyi de yok edin. Çok gereksiz şu anda. Ondan sonra hemen market açmanız gerekiyor. Bir tane hemen halkın önüne market açın. Marketi açtık. Hızlı yapı yaptırın. Sonra buraya gelerek bir tane klinik yapın. İlk başta her zaman bir tane klinik olsun. Onu doğum olarak ayarlayın. Sonra bir de kilise açın. Böyle şehrin tam yanına. Bir de kilise açın. Daha sonra projeler kısmına girin. Genelden şu Rusya'nın bize verdiği işte sağlık kampı denilen 5 yıllık bir binası var. Bu bina işte insanlık yardımı oluyor. Bunu bu kabile gibi birikmiş <laughs> köyün yanına bir yere koyun. Sonra
Never fear, Presidente is here. It's always all work and no play for Presidente.
başkanı buraya getirin ki burası ünlensin.
The Nationalist Front is holding a competition in Tropico's newest sport, beating up foreign aid workers. All interested parties are to contact El Diablo by Sunday.
Turizm olmayacağı için burada hani turizmi seçmeyin. Direkt olarak kendi hesabına yönelten bir yapı olsun. Buraya da iki tane işçi aldık mı olay bitiyor. Zaten hemen girer. Girdi bile. Mesela hemen giriyoruz. İşsizlik ne? 24 tane. Bu ne kadar? 46 tane. Şimdi bunları da kurduktan sonra hemen hızlıca endüstriye giriyorsunuz. Parayı kazanacağımız ana yer burasıydı işte arkadaşlar. Endüstri. Endüstriden Carnes'a tıklayıp devlete gereken parayı ödedikten sonra buraya bir tane Carnes açıyoruz.
Hızlıca yapsınlar. Karnıs'ta tekrar tıklayarak endüstride ne istiyormuş? Balık, kahve ve ananas. Hemen ticaret bölümüne geliyoruz. Ne istiyordu? Kafe alıyoruz. Balık istiyor, alıyoruz. Bir de ne istiyor? Ananas istiyor. Oldu. Başka çay kahve? <laughs> Ne kadar diyor? 2000. Ondan sonra ne alıyoruz? 5000, 6000 daha, 4000 küsür şey yapıyor. 4000, 5000, işte 5000, onun 7000. Yani yaklaşık ihracat kadar ithalat da yapabildiğimiz için ithalatı buradan 7000 lira yapıyoruz arkadaşlar. Ülkeye 7000 dolarlık ithalat malı gelecek. Biz de o gelen maldan ürettiğimiz malı ihracat olarak göndereceğiz. Yani ithalat ihracat yapacağız bir bakıma. Evet arkadaşlar, işte şehri yavaş yavaş genişletiyorum. Siz de oynayarak farklı farklı şeyler yapabilirsiniz. Dediğiniz gibi artık ürünler gelmeye başladı. Ürünler paketlenip gördüğünüz gibi paketlenip ihracat yapılması için gönderilecek. Bu sırada şöyle bir şey söyleyeyim. Bu saraydaki şu sarayla ilgili şeylere daha yapmayın. Gördüğünüz gibi 100.000 lira geldi. 1900'ün Mayıs'ında 100.000 lira da hediye geldi. Bu da senaryo kısmında yaptığımız ve editlediğimiz şeyden dolayı oldu. Bir sürü şey ekleyebilirsiniz. Mesela atıyorum ki 1952'nin 7. ayında, yani Temmuz'unda 25 tane suçlu gelsin ülkeye derseniz suçlu gelir. Ya da atıyorum ki 1990 yılında işte saraya rebeller saldırsın ve yıksın derseniz yıkar. Yani ne istiyorsanız yaparsınız. Ben şimdi burada önemli olan bir şeyi açıklayacağım. Bir kez işsizliği problemi çözdüm. %0 artık bitti işsizlik ama evsizlik var. Evsizliği şu şekilde çözebilirsiniz. Hani burada evleri alıp yaparsınız ama 4000 lira eve ödeyeceğiniz parayı yazık. Burada hemen bir tane
Relations between Tropico and the Middle East have hit an all-time low point.
Dışişleri Bakanı çağırıyorsunuz.
As long as the upper and lower Easts remain on our side, we should be all right.
Right. Anyway, it seems we will not be receiving camels as gifts for some time.
Camels, where? Ah!
Dışişleri Bakanı çağırıyorsunuz. İşte Dışişleri Bakanı geldiği zaman <clears throat> bir şey göstereceğim size. Ve şunu söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle bu endüstrideki yapmak istediğiniz bütün her şeyin parasını ödeyin. Ve en önemlisi burada olan power plant, yani elektrik sanayisini yapmayı unutmayın. Çünkü elektrik gerekecek. 2 ay sonra gemimiz geliyor.
Unfortunately,
Daha sonra hemen endüstriye giriyoruz. Bir lumber mill inşa ediyoruz. Lumber mill. Bu da işte odunları alacak, kereste yapacak. Ticaret kısmına geldiğimiz zaman next deyip buradan log olan bunu işaretliyoruz. Yani kereste yapmaları için odun gönderecekler. Bunu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi turizmde de her şey kapalı olduğu için artık turizm yok. Hatta bir de ekonomi bakanı alarak hatta çağırın bir ekonomik yaparak bir havalimanı yapmamıza sağlayacak. Havalimanı yapacağız yani. Evet.
I was going to show you.